Panda huzurlu ve mutlu. Panda huzurla uyanıp etrafındaki seslere kulak kabarttı. Kendi nefes sesinden başka hiçbir ses duymuyordu. Panda huzur içinde gülümsedi. Önce bir ayağını uzattı. Sonra öbür ayağını. Gerindi, gerindi. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere. Yavaşça ve sakince gerindi, gerindi. İşte artık güne başlamaya hazırdı. O da ne? Bahçe bembeyaz bir örtüyle kaplanmış. Panda daha önce hiç kar görmemişti. Panda kapıyı açtı. Karın nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyordu. Karlı havayı derin derin içine çekti. Ama karın bir kokusu yoktu. Birkaç tanesi pandanın burnunun ucuna düştü. Panda derin derin nefes alıp verdi. Üfledi, üfledi, biraz daha üfledi ve kar tanesi burnunun üzerinden uçup gitti. Panda keyifle gülümsedi. Panda karda yürümek istiyordu. Dikkatli bir şekilde önce bir ayağını kara soktu, sonra öbür ayağını. Ayaklarının karın içine gömülmesi ne kadar da eğlenceliydi. Kendisini çok iyi hissediyordu. Kar çok güzeldi. Neşe içinde sırt üstü yattı. Yuvarlandı, yuvarlandı, yuvarlandı. Her yeri karla kaplandı. Ayağa kalktı ve silkelendi. Önce kafasındaki karları silkeledi, sonra da burnunu, karnını ve bacaklarını temizledi. Panda rahatlamış bir şekilde nefes aldı. Kendisini çok iyi hissediyordu. Fare gibi küçük adımlarla ilerledi. Sonra birden sendeledi ve buzun üzerinde kaymaya başladı. Dev adımlar atarak kaydı. Hızlandı, hızlandı, gittikçe hızlandı. Buna bayılmıştı.
Her yer bembeyaz ve öyle güzeldi ki. Geri döndü ve karda bıraktığı izlere baktı panda. Sonra kısa bir süre durdu. Sakince nefes aldı. Panda karda bir güzel oynamış, artık eve dönme zamanı gelmişti. Annesi panda için sıcacık bir fincan süt hazırlamıştı. Panda fincanı ellerinin arasına aldı. Sütün sıcaklığı bütün vücudunu sardı. Süt sıcacıktı. İştahlı panda bir yudum almadan önce süte usul usul üfledi. Panda sırılsıklam olmuştu kardan. Annesi sihirli elleriyle pandanın her yerini ovaladı ve yavrusunun küçük vücudunu sıcacık yaptı. Panda gözlerini kapattı. Bu güzel anın tadını çıkardı. Kendisini sakin ve çok iyi hissediyordu. Derin bir nefes al dedi anne panda. Üzerine yağmur gibi cesaret ve güven yağdığını hayal et. İyice konsantre olup bu cesaret ve güven yağmurunun her yanını sardığını düşün.